Merhaba, bugün size fridge tag 2'nin kurulumunu tarif edeceğim. Fridge Tag 2 size uyku modunda teslim edilir. Cihazı ilk aldığımızda çalıştırmadan önce aşılarımızın bulunduğu dolapta yarım saat kadar bekleterek ilk açıldığında yanlış ölçüm yapma durumunu ortadan kaldırmış oluruz. Cihazımızı çalıştırmak için üzerinde bulunan set ve read tuşlarına aynı anda birkaç saniye basıp bırakmak yeterli olacaktır. Ben daha önceden açmış olduğumuz bir cihazda size aynı şekildeki ekranı tarif edeceğim şu an. Her iki tuşa birden bastığımız zaman ekranımıza şu görüntü gelecektir, tarih görüntüsü. Daha sonra tarih ayarını yapmamız gerekecek. Tarih ayarını yapmak için öncelikle bir kez set tuşuna basarız. Set tuşuna bastığımızda tarih ayarının en solundaki imleç yanıp sönmeye başlayacaktır. Read tuşuyla bu imleçteki rakamları arttırabiliriz. Doğru rakama geldiğimiz zaman bir kez set tuşuna basarız. Yanındaki imlece geçer. Yine rakamı ayarlamamız için read tuşuyla seçip tekrar bir sonraki imlece geçmek için set tuşunu kullanırız. Bu şekilde önce tarih, ondan sonra da saat ayarını yaparak saat ve tarih ayarını bitirmiş oluruz. En son imleçteyken set ayarına bastığımız zaman şu an çıkmıyor bu cihaz, daha önceden açılmış bir cihaz olduğu için karşımıza santigrat, sağ alt köşede gördüğünüz gibi santigrat derece ya da Fahrenheit cinsinden ölçümü gösterme ekranı çıkacaktır. Yine bunu da santigrat dereceyi tercih ettikten sonra set tuşuna basarak cihazın kurulumunu tamamlamış oluruz. Cihaz ilk kurulduğunda bir dakika boyunca ekranda herhangi bir sıcaklık ölçümü göstermeyecektir. Bu süre zarfında cihazımızı buzdolabımıza yerleştirebiliriz. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.